Walk down slow when the lights on. Tell my bitch I make a living on the race course.
Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle neydi? Abi. Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle The Office Prank'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Paranoia'dayız. Ejder. Kapat şunu. Arkadaşlar zıplayamıyoruz. Yavaş yürüyor bir de. Şöyle ışığımız var. Çok güzel. Böyle bakabiliyoruz. Bilgisayar sistemi eklemişler. Kapanmayacaksın değil mi? Etrafa baksanız arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şöyle kapatma da var. Göstereyim size. Yani arkanıza rahat olarak gidebiliriz. Ben arkanızdayım. Siz rahat olun. Ben gidelim. Hı. Şunu kapat. CTRL'den kapatılıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Işık oyunu kastırıyor. Dur, ışık lazım. Bilgisayar elimizde dursun. Buradan gidilmiyor. Kapat. Demek ki buradan gideceğiz. Şunu kapat. Kapat. Şöyle kaydet. YouTube kanalına yükleriz. Ha bakın arkadaşlar, böyle portal kanı, böyle de bilgisayarımıza geçebiliyoruz. Tamam. Şurada beyaz bir yer olması lazım. Aynen. Niye zıplayamıyoruz anlayamadım. Zıplamaya uğraşmıyor bile. Yani. Ayağımız mı kırık ne?
Aman tanrım. Kafa kapı. He, şunlar test dummies diye geçiyormuş. Öyle diyor. Bakın. Marekios. Şaka diyorlar. Şaka. Böyle şaka mı olur? Böyle şaka mı olur? Ben burada yoktum. Tamam mı? Ben burada yoktum. Çalış. Allah Allah. Ses neydi acaba? Abi çok tehlikeli olacak. Fark ettim. Karakter geçiyor. Abi kazan yapacağız ya. Şimdi. Şöyle arkadaşlar geçelim. Vuruyor mu bunlar bize ya? Vuruyor mu acaba? Deneyelim. Şimdi deneyelim. Ha, vurmuyor, iyi. Yürüyebiliriz. Bakalım neye gelmiş? Tamam. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm. Şimdi. Bakmıyorum her yerleri söyleyeyim. Ha, buraya. Bura. Değil mi? Aynen. Buradan mı? Yok. Buradan değil. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İkide bir yanlışlıkla video duruyor. Öldüm sandım bu elime gelince direkt. Ha, şöyle. Burada az önce bunların çalıştığını diyorlar. Aa, kuş mu lan o? Kuşa da benziyor ama. Şimdi. Bu ne lan? Bilgisayara hacklediler. Kapat. Sen bilgisayara hackledin. Benim kim olduğunu bilmiyormuş. Ben zaten buradaki hiç kimseyi tanımıyorum. Benim adım Jerry'ymiş. Jerry. Tom ve Jerry mi bu? Ben gibi.
Ben burayı biliyorum. Ofislere geri dönmem lazım diyor. Tamam iyi, ofislere geri dönelim. Bu kim lan? O kim? Bir böyle bu tarafa doğru geçti. Açamıyoruz. Dönelim mi? Dönsek mi ya? Dur. Şunlara da bir bakalım. Şimdi şurayı da açalım. Yok, açılmıyor. Açabilir miyiz artık? Heh. Çünkü portal açmadan lazım. İşte gelmek. Ben geçebiliyor musun sen? Şöyle. Evet. Güzel bir şey aslında bu map. Ama korkutucu. Sen yanıp sönmüyordun. Sen niye kapandın lan? Burada kanlar var, ben gideyim hemen. Teşekkürler. 20 adamdan daha fazlasını öldürmediğiniz için teşekkürler diyor. Kaç. Ben buradan gideceğim artık, yeter. Ya ne oldu? Bu da geldi yanıma ya. Bir şey suç. Ha. Sen neredesin onu söylesene bir. Abi orada yoktu. Paranoyak şeyler oluyor. Hiç şu kapıyı. Heh. Bakalım. Oh! Aa, ben niye buna başladım ya? Çok korkunç. Bu ne diyor lan? Arkadaşlar bunu çözebilen varsa yorumlara yazsın.
Harbi diyorum yazsın. Bir de kapı vardı. Oraya hiç girmedik. Küp. Küp. Nasıl gördüm lan ben onu oradan? Bilgisayarı koyaydık. Ya da portala koyaydık. Tam daha küp bulacağız. Buralarda yoktur. Dekorasyon için. Hani oluyor ya background deniyor. Allah. Kapat. Lan küp. Şu kapı açık kalsın. Ya bir sus kuş. Video çekiyorum dedim sana. Ya sanki anlayacak ya. Kapan. Öyle yapınca kapanıyor ya. Bura nasıl bir yer lan? Bir aksaklık çıksa giremeyeceğiz. Ama bak psikopat psikopat şeyler diyor. Bir şey yazdı lan. Bir şey yazdı. Ben geri gidiyorum da. Çok geç kaldım. Lan! Lan! Ne oldu lan? Bir şey oldu herhalde. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha fazla benimle ilgili bildirim almak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.